Garibanım kardeş bugün yine, bugün aksak ellerine yine. Garibanım, garibanım da sevdiğimde gelmez oldum ellere. Bir selam sarmaz oldun yine ey güzelim. Güzelim etme bu nazı bana, etmem nazı şifayı, etme bir tanem ay. Hiç olmazsa da yılda bir selam sal da gel yanıma. Yanıma gel de bileyim bir tanem beni sevdiğini bileyim de. Bana öyle bakma, bana öyle içten içe bakma, suçunu biliyorsun bir tanem. Bir de masum gibi bakma bana öyle. Söyle bana bir tanem, bir tanem söyle bana. Var mı bir sevdiğin, varsa yazı söyle de sana yazmayayım bundan sonra. Söylemez oldun artık, dillerim eskisi gibi, gönlüm eskisi gibi. Kalbim atmaz oldu. Eskiden senin ismini andım mı kalbim güp güp atardı da bir tanem. Kalbim eskisi gibi heyecanlanmaz oldu artık. Artık normal oldun bir tanem sen bana. Ben sana yazar oldum da gezer oldum Afgan dağlarında yine de gezer, gezer oldum oy. Karamanların dere köyünde gezer oldum yine. Karamanların dere köyünün dağlarında gezer oldum da. Hiç bilmez oldun be güzelim be. Sana yazdım yine bugün bir satır mektupta. Dinle sevdiğim dinle. Bu can seni sevdi de sen bilmedin bu aşkın sebebini oy. Bu aşkı bilmedin bir tanem. Elbette bir gün, bir gün olay göreceksin bir tanem. Güneş de bize doğacak bir tanem oy. Mutlu olacağız bir tanem. Yakındır o günler bir tanem. Allah var keder yok bir tanem. Tasalanma sen bir tanem oy. Sabrın sonu selamet derler bir tanem. Bu da gelir bu da geçer bir tanem oy. Zaman zamanı aratır bir tanem. Gençlik gidiyor elden de. Haberimiz yok bir tanem oy. Neyin derdini yaşıyoruz daha biz? Üçün peşin derdindeyiz bir tanem. Söyle bana, söyle de bileyim bir tanem, suçum neydi benim? Tek suçum vardı bir tanem. Seni çok sevdim ben bir tanem. Ondan sana aldandım bir tanem de. Senin yoluna şiirler yazdım da, türküler yazdım da. Bakmadın ya, bakmadın ya. Biliyorum bir tanem. Sen benim hiç yıllarım bakarsın ara sıra da. Her gönlünün mü için cız eder ama hiç kimse yok, faydası yok artık. Ağlamanın kimseye yok faydası artık. O sahte gözlerine, yaşlarına ihtiyacım yok. O timsah gözyaşlarına ihtiyacım yok senin oy. Bir tanem. Zaman gelir bir tanem beni ararsın. Eyvah dersin bir tanem.
Ne vardı yani şu İbrahim yanına gitsem olurdu diyeceksin. Zaman gelecek pişman olacaksın. İbrahim İbrahim diye ardından çok, çok koşacaksın ama bir tanem ben senin gibi yapmayacağım. Gel bir tanem gel kucağıma.